Ya kusura bakmayın. Öyle kucağınızda sizi bebekle görünce şey sandım.
Neden gök gürlüyor baba?
Onu bunu bilmem ama bu sesler hiç hayra alamet değil.
Benim kakam geldi galiba. Ben bir tuvalete gideyim.
De geldik, burası olmalı. Hadi zili çal.
Niye be ya? Ben hırsız mıyım?
Öyle değil be ya. Yani zile bas dedim.
Kapıya vursam olmaz mı?
Allah Allah. Benim kafam tokmak mı, bu kafamı vuruyorum ya.
Benim burnum zil mi?
Öyle değil be ya. Yani sen zile bas, ben kapıyı çalayım. Hadi.
Baba zil çalıyor.
Buyurun, kime baktınız?
Kuklalar ne güzelmiş be ya.
Abi çok güzelmiş bunlar.
Çocuklar mı oynuyor bunlarla?
Bu arada ne içeriz?
Çay olsun.
Gazoz.
Aynen aynen, gazoz varsa daha iyi olur.
Tabii tabii. Gazoz olsun gazoz. Daha güzel olur. O seslerde ne Emrah Bey?
Yeni komşularımıza burada olup biteni çaktırmayalım, tamam mı? Dikkatli olalım.
Yürü yürü.
Aman Allah'ım. Ne oldu bize böyle? Aren, Aren. Kapı yerinde duruyor. Narkisos, Narkisos. Kendine gel.
Ben altıma yaptım galiba.
Ada, uyan. Hava da güneşli ama neden bulut yok? Of, başım. Emrah, kalk, kalk.
Kendinize gelin hemen.
O büyücüleri bir elime geçirirsem var ya.
Önce şu yazıyı silelim bakalım.
Baba gazozuna ilaç atıp seni bayılttılar.
Hadi ben gazoz içtim de bayıldım. Size ne oluyor?
Şimdi anladım. Bizim de üstümüze serpiştirdi.
Demek ki ben altıma işemedim. Su dökmüş eşşoğlu eşekler.
Biz de yağmur yağıyor sandık. Şemsiyeni açsaydım.
Üf, kesin şu şamatayı. Zantaros, bize yardım et.
Onun için buradayım, merak etmeyin. Hepinize sihirli güçler vereceğim.
Kurda sormuşlar boynun neden kalın diye. Kendi işimi kendim görürüm demiş.
Peki bu sihirli güçleri istediğimiz zaman kullanabilecek miyiz?
Baba çok heyecanlı.
Şimdi git ve şunları al, buraya getir. Şimdi de sana söylediğim o sihirli karışımı yap ve herkesin üstüne serpiştir.
Tamam. Hadi.
O zaman ilk sihir denemesi benden. Şimdi bu düğüm Narkisos'un pantolonun içerisinde çözülecek.
Yok artık. Ben inanmam.
Bana da olacak gibi gelmedi ama bir deneyelim.
Baba, sihirli sözlüğü unutma.
Aa sahi neydi o? Hatırladım hatırladım. Hokus pokus. Biz evde yokuz. Hop. Ana Narkisos'un dolu elimde kaldı.
Baba ne yaptın?
Bunları göreceğime kör olsaydım. Hay senin yapacağın sihrin. Yahu donundan ne istedin şimdi?
<laughs> Harika başladık.
Tamam. Herkes biraz sakinleşsin. Yeni yeteneklerinizi öğrenmeden önce onları nasıl kontrol edeceğinizi göstereceğim.
Kontrol mü? Ben zaten kontrolsüz güç arıyordum.
Sus Emrah. Sihirli güçlerle şaka olmaz.
Önce basit bir şeyle başlayalım. Aren, elini uzat, o kırmızı topu eline al ve odaklan.
Şimdi ne yapacağım?
Sadece düşün. Havada süzül de yeter.
Süzül.
Güzel ama dikkatli ol. Şimdi sıra adada.
Benimki ne? Görünmez mi olacağım?
Hayır, sen zamanı yavaşlatacaksın. Ama unutma, her şeyin bir sınırı var.
Bunu çok sevdim.
Harika. Ama şimdi geri alın. Yoksa Emrah sonsuza kadar yavaş konuşacak.
Tamam.
Sihir.
Baba sakin. Geçti.
Ne oldu az önce öyle ya?
Ben de bir şey deneyeceğim. Ama önce donumu geri alabilir miyim?
Şimdi son ders. Hepiniz bir ekip olarak çalışmalısınız.
Ekip mi? Ben tek başıma yeterim.
Baba yine her şeyi mahvedeceksin.
Baba, bu güçler bizim başımıza bela açar mı?
Eğer dikkatli olmazsak evet. Ama Zantaros bize güvendi. O yüzden doğru kullanmalıyız.
O zaman bu güçlerle büyülü bebeğe karşı koyabiliriz.
Evet ama önce plan yapmamız lazım.
<laughs> Güçlerinizi kazandınız. Ama beni yenmek için daha fazlasına ihtiyacınız var. Geliyorum. Hazırlanın. <laughs>
Baba, ne yapacağız?
Hep birlikte ona karşı koyacağız. Ama önce biraz daha sihir öğrenmemiz gerek.
Keseceğim.